Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Minecraft'tayız. Bugün Minecraft'ın altıncı bölümündeyiz. Bu bölümde e, X P farmı yapacağım, yani mob farmı yapacağım. Basit bir mob farmı. Şöyle gördüğünüz gibi e, malzemeleri hemen video öncesinde ayarladım. Şimdi hemen başlayalım yapmaya. E, bu alanı yapmayı tercih ettim. Hem evin de yakınında. Şimdi ilk önce e, yüz altmış üçüncü bloğa kadar çıkacağız. Şu taşla hemen hızlı hızlı yüz altmış üçüncü bloğa kadar çıkalım. Evet arkadaşlar, yüz altmış üçüncü bloğa kadar çıktık. Şimdi e, şöyle. Şimdi arkadaşlar e, aşağı ineceğiz ve merdivenleri dizeceğiz. Ama aşağı inmek için de şu suyu atlamam lazım. Abi umarım ölmem. Elimde de şu kova bulunsun. Şöyle atlıyorum. Hemen şu ilerideki şey ağaçları biraz kıralım. Ben hemen hızlıca şunları kırıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum. Ee, şimdi crafting table'ım yok. Crafting table da yok. Neyse, önemli değil. Şimdi hemen bir tane yapalım. Bu kadar yetmeyecek büyük ihtimal. Şunları da şeye dönüştüreceğim. Tamam, bunlar yeter de artar. Bu arada fazla yaptım. Bir buçuk stack falan yapmam lazımdı ama olsun. Şimdi şöyle hemen hızlı hızlı çıkalım. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi hemen ben videodan tekrar bakayım. Şöyle atalım. Şimdi dörde altılık bir yer yapıyoruz. Burası dört olacak. Şurası da şöyle altı. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, şöyle bir kare yapacağız. Ve bunu yirmi iki kat yapacağız. Bunu bir kat olarak sayayım. Bunu yirmi iki tane daha yapacağız bundan. Ya bu ikinci kat. üç. Evet arkadaşlar, yirmi iki katında çıktık. Şimdi e, bakalım ne var devamında. Şimdi tekrardan aşağı iniyoruz. Ben hangi taraftan şey yapacağım? Ha tamam, geliş tarafım burası. Yani şurayı kıracağım. Hemen şöyle atlayalım. Buradan şöyle bir.
beş, altı. Buraları kırıyoruz. Ondan sonra şunu şuraya koyacağım. Burada yarım şey de yapmam lazım. Basamak da yapmam lazım. Şimdi iki sandığı böyle değil tabii ki de ama şöyle koyacağız. Bu arada bu su diyor değil mi? Tamam. Su bir bitsin. Bir de gece de oldu bak. Hadi abi bit artık. Şurayı açayım da daha hızlı. Tamam. Şimdi buralara hunileri koyuyoruz. Böyle. Bunun üstüne yarım blokları koyacağız. Ben geçeyim. Burayı da yarım blokla değil. Galiba şöyle yapacağız. Tam blokla bir kere kapatacağız. Aynen tamam, direkt böyle. Burada vurma yerimiz olacak. Kılıçla buradan vuracağız. Hatta ganimet falan basarsak güzel olur kılıcı. Şimdi oyun bana diyor ki en üste çık. Buradan. Heh, tamam, en üste geldim. Şimdi şu her bir köşeye, birazdan kazma da kırılacak. Bu her bir köşeye taşları koyuyorum. Ondan sonra bir iki her taraftan sekizer blok geleceğim böyle. Aynı şekilde böyle sekiz blok. Buradan itibaren oraya sekiz blok. bir dört beş sekiz. Aynen böyle. Ve koyayım. Burayı da aynı şekilde bir üç dört altı yedi sekiz. Şurada şöyle. Umarım doğru yapıyorumdur ya. Çünkü tekrar tekrar uğraşmak gerçekten hiç hoş olmuyor. yedi sekiz. Şimdi buraları böyle kapatacağız şimdi. Buradan karşıya geçelim. Abi taş yetmeyecek galiba ya.
Neyse bir de aynı toplayacağız artık. Yani elitram olsa çok güzel olacak da. Normalde ben bunları elitra varken yapacaktım ama ihtiyacım var şu an seviyeye. Tamam, şimdi nereden baksam bir, bir üç stack daha taş lazım. Her neyse, şimdi şurada bir uzun atlama yapalım hemen. Nerede abi bizim şey? Allah, bu ne oğlum? Oğlum keşke bir tane yatak alalım ya. Her seferinde böyle uğraşacaksak gerek yok. O su niye orada akıyor? Oha, daha yukarıdan bıraktığımız su bitmemiş. Böyle atlıyorum ben. Büyük ihtimal tam tutacak. Şimdi şuradan hemen çıkalım. Bayağı mob spawn olmuş oldu. Ve bizim orada daha fazla ağaç var. Moblar da yanarak ölmüyor. Abi de üstüne creeper spawn olunca geliyor evin içine. Bak mesela solumda iskelet var. Hızlıca geçelim. Evet arkadaşlar, ben gittim yine e, üç K'ya yakın. Neredeyse zaten üç K taş topladım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Devam edelim diyoruz. Yanlış yere koyuyoruz. Neyse, şimdi şuradan hemen karşıya geçelim. Artık bitirmek istiyorum çünkü saat bayağı geç oldu. Şimdi şuraları hemen şöyle kenarlarını koya koya gideceğim. Tamam. Şunu şöyle kıralım. Kenarları koyduktan sonra ondan sonra bu çevreyi full böyle taşla e, şey yapacağız. Bunun çevresini kapatacağız taşla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben e, bu zemini de yaptım. Ama yaparken videonun kaydını devam ettirmeyi unutmuşum. Zaten sadece şu üç zemin vardı, o kadardı. Şimdi e, bir de gittim bayağı bir topladım. Hatta elmas kazma kırıldı. İkincisinde yarısına kadar geldi. Hatta yarısından daha az bakın. Şimdi buraya şöyle ikişer ikişer arttırıyoruz bunları. Bütün çevreyi kaplayacağız. Ondan sonra bir de üstünü kapatacağız. Sonra bir kat da üstüne e, ismi neydi onun?
Suları koyalım. Bir kat da üstüne şey yapacağız. Desem yarım basamak koyacağız. Spawn olmasınlar diye. Şimdi böyle şunları koyalım. Ben ilk başta şöyle bir hata yapmışım. Şimdi bunlar sekizlik bu şeyler. Şuradan şuraya sekiz blok olması lazım. Suyun tamamen gidebilmesi için. Ben yanlışlıkla dokuz yapmışım. Ya zaten artık bende genetik mi ya da ne bileyim anlamadım yani. Hep bu farm yaptığımda bu hatayı yapıyorum muhakkak. Spawn olan moblar zaten buradan aşağı düşecek. Bir de bunlarda şöyle bir durum varmış. Mesela buraya işte belirli yerlere halı koyuyorsun. Örümcek spawn olmuyor. Ama benim için örümcek fark etmez. Yani örümcek de olur. Zombi de olur. Creeper de olur. İskelet de olur. Hepsinden gelsin. Şimdi yaklaşık bir beş dakika, hatta on dakika bir A F K bırakalım. Evet arkadaşlar. Ortalama on dakika falan geçti. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki mobları seslerini de kıstım bu arada biraz daha. Ben bunu alayım. Bunu saymayalım. Direkt ben loot'u göstereceğim. İlk veren X P'de. Gördüğünüz gibi X P şu an yedide. Öldürmeye bak.
Gördüğünüz gibi yedinci seviyeden on çıktım. Böyle bir yani ideal. Böyle çok da hani anım şanım bir şey değil ama ideal. Ee, bu arada bunu yapan de videosunu açıklamalarda şey, linkini atacağım açıklamalara. Oradan gelip de izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar şöyle e, gördüğünüz gibi altıncı bölümün sonuna geldik. Gördüğünüz gibi büyük bir mob farmı yaptık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.